Zeytinyağı, zeytin ağacının Olea europaea meyvesinden elde edilen doğal bir yağdır ve Akdeniz mutfağının temel bileşenlerinden biridir. Yüksek besin değeri ve sağlığa faydalı özellikleri nedeniyle çok değerli bir gıdadır. Zeytinyağının faydaları. 1. Kalp sağlığını destekler. Sağlığını destekler. Zeytinyağı tekli doymamış yağ asitleri bakımından zengindir. Bu yağlar LDL kötü kolesterol seviyesini düşürürken HDL iyi kolesterol seviyesini artırabilir. Bu da kalp hastalıkları riskini azaltır. 2. Anti-inflamatuar özellikler. Zeytinyağında bulunan oleokantal adlı bileşik anti-enflamatuar özelliklere sahiptir. Bu vücutta iltihaplanmayı azaltabilir ve artrit gibi inflamatuar hastalıkların semptomlarını hafifletebilir. 3. Antioksidan zenginliği. Zeytinyağı E vitamini ve polifenoller gibi antioksidanlar içerir. Bu maddeler hücrelere zarar verebilecek serbest radikallere karşı koruma sağlar ve yaşlanmayı yavaşlatabilir. 4. Kan basıncını düzenler. Düzenli zeytinyağı tüketimi kan basıncını düşürmeye yardımcı olabilir. Bu, özellikle yüksek tansiyon sorunu yaşayan kişiler için faydalıdır. 5. Beyin sağlığı. Zeytinyağının içerdiği sağlıklı yağlar ve antioksidanlar, Alzheimer gibi nörodejeneratif hastalıklara karşı koruma sağlayabilir. Beyin fonksiyonlarını destekler ve bilişsel gerilemeyi yavaşlatabilir. 6. Sindirim sistemi üzerinde pozitif etkiler. Zeytinyağı sindirimi kolaylaştırır ve bağırsak sağlığını destekler. Ayrıca mide asiditesini dengeleyerek ülser ve gastrit gibi mide problemlerine karşı koruyucu olabilir. 7. Kilo yönetimine yardımcı olur. Zeytinyağı sağlıklı bir yağ kaynağı olup tokluk hissini artırabilir. Bu, aşırı yeme riskini azaltarak kilo yönetimini destekleyebilir. 8. Cilt ve saç sağlığı. Zeytinyağı cilt ve saç için nemlendirici ve besleyici bir yağdır. Ciltteki kuruluğu giderir, saçları güçlendirir ve saç dökülmesini azaltabilir. 9. Kan şekerini düzenler. Zeytinyağı insülin hassasiyetini artırabilir ve kan şekerinin dengelenmesine yardımcı olabilir. Bu da diyabet riskini azaltabilir. 10. Kanser riskini azaltabilir. İçerdiği antioksidanlar ve sağlıklı yağlar bazı kanser türlerine karşı koruma sağlayabilir. Özellikle meme kanseri ve kolon kanseri riskini azaltmada rol oynadığı düşünülmektedir. Zeytinyağı, özellikle sızma zeytinyağı ekstra olarak tüketildiğinde bu faydalardan maksimum düzeyde yararlanmak mümkündür. Ancak tüm yağlarda olduğu gibi zeytinyağının da dengeli bir şekilde tüketilmesi önemlidir.